Ben Eftalya Atalar. Bu bir isyan değil, bu adalet. Ben bir avukatım. Ya da bir zamanlar öyleydim. Adaletin yerini korkunun aldığı bir ülkede, hala adil kalmaya çalışan bir avukat. Babam, Adnan Atalar, sadece bir kitap okuduğu için idamla yargılandı. Suçu, düşünmekti. Suçu, anlatmaktı. Suçu, özgürlüktü. Krallık denen bu sistemde, düşünce yasak. Kitaplar, kelimeler, hatta hayaller bile suç sayılıyor. Ve ben, babamı kurtarmak için her şeyi riske attım. Hapishanede onu savunmaya gittiğimde, kader beni onunla tanıştırdı. Tugay Demir Çeviker. BL örgütünün lideri. Bir isyancı. Bir mahkum. Bir devrimci. Onunla ilk kez göz göze geldiğimde, içimde bir şey uyandı. Bu sadece bir dava değildi. Bu, bir savaşın başlangıcıydı. Beni parçalayacak, yeniden kuracak, kanımı donduracak ve ruhumu tutuşturacak bir savaş. Ben Eftalya. Siyah elbiselerimle dolaşan bir yas gibi görünsem de, kalbimin tam üstünde beyaz bir leke taşıyorum. Bu leke, susmayan bir vicdanın, silinmeyen bir isyanın simgesi. Beyaz olan her şey kirlenir sanırlar. Ama ben beyazı leke yapan sisteme karşı, leke olmaya razıyım. Tugay bana mücadeleyi, aşkı ve korkusuzluğu öğretti. Ama önce kendime inanmam gerekiyordu. Bu sadece benim hikayem değil. Bu, bastırılmış her sesin, susturulmuş her kelimenin ve kırılmış her kalbin çığlığı. Ben Eftalya Atalar. Ve bu kez, mahkeme salonu değil. Tüm ülke adaletin terazisi olacak.
Video burada bitse de hikaye devam ediyor. Bir sonraki yolculuğumuz kitap mı olsun, mit mi? Kararı sen ver, KitMit'le.